<clears throat> Evet, herkese günaydın. Bugün günlerden pazar. Dersimize devam ediyoruz. Dün hatırlarsanız ACE inhibitöründe kalmıştık. Evet sevgili arkadaşlar, ACE inhibitörleri dün de konuştuğumuz gibi arter genişleticiler. Nitratlar ise ven genişletici. Hatırlayınız. <clears throat> Yani nitratlar daha çok ön yükü azaltmak üzere iş yaparken ACE inhibitörleri ise art yükü azaltarak iş yaparlar. Yani biri sonuçta venodilatör olduğu için ön yükü azaltır. ACE inhibitörleri ise arter genişletici olduğu için art yükü azaltırlar. <clears throat> Peki endopeptidaz ne demek? Arkadaşlar endopeptidaz ANP ve BNP yıkan enzimdir. Omepatrilat denen ACE inhibitörü bu endopeptidazı inhibe ederek hem ANP hem BNP yıkımını azaltır. Bunu unutmayın, bu çok meşhur. Omapatrilat aşağıdaki hangisi ANP, BNP yıkımını azaltarak iş yapar diye sorduğunuz zaman omepatrilat olacak. Hatırlayın, ANP agonisti ilaç neydi? Nesilitit olduğunu söylemiştim, hatırlayın. Akut kalp yetmezliğinde kullanılıyordu. Akut kalp yetmezliği tedavisinde o farklı. Bu yıkımını önlüyor. O zaman ANP agonisti nesilitit, ANP BNP yıkımını önleyerek plazma ANP ve BNP'sinin miktarını arttıran ise omapatrilattır. Biraz da <clears throat> antiagreganlardan söz edelim. Antiagregan trombositinin yapışmasını engelleyen ilaçlardır. Biliyorsunuz bu damar, bu endotel, bu trombosit. Trombositin damar duvarına yapışmasını sağlayan hepinizin bildiği gibi şöyle bir von Willebrand faktörü vardır. Trombositin damar duvarına yapışmasına adezyon denir. <clears throat> Bu adezyonda iki tane protein görev alır. Bir tanesi endotelde bulunan von Willebrand faktör, öbürüsü de trombosite bulunan 1B reseptörüdür. Glikoprotein 1B9 reseptörü. İşte bu olay adezyon. Trombositlerin sonrasında birbirine kümelenmesine agregasyon denir. Agregasyonu sağlayan maddeler ADP, serotonin, kalsiyum ve tromboksan A2'dir.
Trombositleri birbirine yapıştıran reseptör ise 2B3A reseptördür, glikoprotein. Trombositleri birbirine tutturan protein de kırmızı renkli çizdiğim fibrinojendir. Demek bunu ne anlayacağız biz? Trombositlerin damar duvarına yapışması adezyon, von Willebrand faktörü ve glikoprotein 1B9 görevi yapıyor. Trombositi birbirine tutmasının adı ne? Agregasyon, şu olayın adı. Peki agregasyonu kim sağlıyor? ADP, serotonin, kalsiyum, tromboksan A2. Peki hangi reseptör sağlıyor? 2B3A hangi protein sağlıyor? Fibrinojen. İşte şu maddelere de, şu yukarıda yazdığım maddelere de proagregan adı veriliyor. Yani agregasyon ne demek? Kümeleşme. Evet, nedir antiagregan ilaçlar? İşte bu kümeleşmeyi bozan ilaçlardır. Aspirin, <clears throat> tiklopidin, klopidogrel ve 2B3A reseptör blokerleridir. Aspirin, <clears throat> hepinizin bildiği gibi COX enzimini bloke ederek tromboksan yapımını azaltır. 10 gün etki eder. Neden? Trombositin ömrü kadar. Çünkü trombositlerin çekirdeği olmadığı için bu enzim bir defa inhibe oldu mu tekrar yenisini yapamazlar. Tiklopidin, klopidogrel ve prasugrel, ticagrelor. Bu ilaçlar ise ADP reseptör blokerleridir. Son çıkan prasugrel ve ticagrelor daha güçlü olduğunu da unutmayalım. Demek ki ADP reseptör blokerleri nedir? Tiklopidin ve klopidogreldir. Özellikle bu ilaçları stent varsa kullanıyoruz. Stent takılmış hastalarda. <clears throat> 2B3A reseptörünü kapatmak da mümkün. Bakın 2B3A reseptörü neredeydi? Şurada. Trombositlerin birbirine yapışmasını sağlıyordu. Evet. Bunu kapatan en ünlü ilaç tirofibandır. Diğer ilaç abciximab'tır. Nerede kullanılır? Bunların tek kullanılma amacı anstabil anjinada ve non-QMI'de kullanılıyor. <clears throat> Evet, non-QMI. Diğer adı non-ST elevated MI'dir. Biliyorsunuz ST elevated MI'ler daha çok QMI'yi, non-ST elevated MI'ler ise non-QMI diye bilinir. Biliyorsunuz şu endikasyonda fibrinolitik kullanıyoruz. Ya da ne yapıyorduk? Direkt 2 saat içinde gelmişse stent takıyorduk. Non-ST elevated MI'de ise şunu yapıyoruz. Aklınızda kalsın. 2B3A blokeri veriyoruz. Bunu da biliniz. <clears throat> Evet. Demek ki 2B 3A reseptör blokerleri nerede kullanılır diye sorulursa iki şey olacak. Anstabil angina ve non-Q MI olacak. Sağ MI. Sağ MI arkadaşlar, burası çok önemlidir ki RCA MI'larıdır. Biz çoğu zaman sağ MI'yi bilemeyiz. Bunun sebebi sağ tarafa elektro çekmememizdir. O nedenle biz mutlaka elektro çekerken V1, V2, V3 bağlarken V2R, V3R, V4R gibi right'ları da bağlamalıyız. Onun için mutlaka right kısımları da bağlayın. Yani sola doğru bağladığınız gibi sağa doğru da bağlayınız. Eğer bir adamın D2, D3 ve AVF'sinde MI varsa biz bu MI'ya inferior MI deriz. Inferior MI'lerin %10 ila 20'sinde sağ MI de eşlik eder. Onun için bunu yapınız. Demek ki bir insanda elektro çektiniz. Inferior MI çıktı. Inferior MI'ın %10-20'sinin de şey olduğunu düşünün. Sağ MI eşlik ettiğini, o nedenle inferior MI'lerde mutlaka şeyleri çekin. Sağ derivasyonları ekleyin. <clears throat> Peki sağ MI'da ne olur? <clears throat> Sağ MI'da sağ kalp kanı basamadığı için hipotansiyon olur ve bradikardi çok önemli. Eğer bir hastanın tansiyonu çok düşükse aklınıza sağ MI gelsin. Sağ MI, onun için sağ MI'lerde asla nitrat vermeyin. Hastayı arrest edebiliriz, aklınızda olsun. Sağ MI'de nitrat kontraindikedir. Eğer hasta kendisi almışsa durumu çok kötüleşir. Onun için sağ MI'de nitrat asla verme. Hasta şiddetli bir kollapsa geçer ve arrest olabilir. <clears throat> Sağ MI'de ne yapacağız? Aynı MI gibi yapacaklarımızı yapacağız. İşte aspirini verdik, klopidogrelini verdik, Plavix'ini, Nietzsche'ini verdik, işte stentini koyacağız ama mutlaka sıvı da vereceğiz. Amacımız ne? Tansiyonu yükseltmek. Biliyorsunuz sol MI'larda sıvı verilmez. Çünkü sol MI'da sıvı kalp yetmezliği yapar. Buna bağlı da akciğer ödemi geliştirirsiniz. Onun için sol MI'larda asla böyle bir şey yapılmazken sağ MI'larda bunu yapmanız gerekiyor. Evet. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde hala canımızı sıkan hastalık ARA'dır. ARA, akut romatizma ateştir. Eski adı akut eklem romatizmasıdır. Bu isim terk edilmiştir.
Ara en sık görülen kazanılmış kalp hastalığı sebebidir. Ara'nın en büyük sıkıntısı kapak darlıkları ve kapak yetmezlikleri yapmasıdır. Onun için şöyle bir şey yazmak gerekir. <clears throat> Türkiye'de bütün kapak hastalıklarının en sık sebebi aradır. O zaman Türkiye'deki herhangi bir kapak hastalığının en sık sebebinin ara olduğu unutulmamalıdır. <clears throat> Örneğin mitral darlığı, örneğin mitral yetmezliği hiç önemli değil. Hepsinin sebebi aradır. İsterse aort darlığı olsun. Aranın en çok tuttuğu kapaklar mitral ve aort kapağıdır. Türkiye'de en sık görülen kapak hastalığı da mitral darlığıdır. Daha önce hatırlatmıştım. Demek ki herhangi bir kapak hastalığı Türkiye'de en sık sebebi nedir? Geçirilmiş ara sekelidir. Neden ara olur insan? Bir kere her insan ara olmaz. Ara olmak için genetik bir yatkınlık gerekir. Aranın klasik yaşı 10 yaş civarıdır. Arada bir streptokok enfeksiyonu geçirmek gerekiyor. Peki her streptokok ara yapar mı? Yapar. Peki neden yapar? <clears throat> Streptokokların M proteini vardır. M proteinin görevi mikrobiyolojide anlattım. Farinkse adezyonu sağlamaktır. Biliyorsunuz streptokoklar M proteinle tutulur. Yani bir virulans faktördür. İlginçti. M proteinle kalpteki miyozin birbirine benzer. Onun için anti-M antikorlar anti-miyozin gibi davranırlar. Ve kardit oluşur. Yani ne oluyor peki? Siz boğazınızda streptokok enfeksiyonu oluyorsunuz. Ona karşı gelişen antikor gidiyor, şeye karşı saldırıyor. Miyozine karşı. Buna moleküler benzerlik deniyor. Moleküler benzerlik otoimmün hastalıkların temel sebebidir. Yani dışarıdaki bir antijenle vücut içinde yani in vivo ortamda bulunan antijen birbirine benziyor. Ona karşı dışarı karşı gelişen ex vivo yanıt vücudunuzda in vivo'ya dönüyor. Peki ne oluyor kardit olunca? Kardit olunca kalp yetmezliği oluyorsun ama çok bir şey olmuyorsun fazla. Ama sekel kalıyor. Bütün iltihaplar fibrozla iyileşir. Bir şey daha var. İşte bu antikorlar bir de gidiyor bazal ganglionlara saldırıyor. Buna da kore deniyor. Kızları çok seviyor bu. Kore'nin adı da Sydenham Koresi.
Kore'yi biliyorsunuz. Dansvari hareketlerdir. Değil mi? Ellerde ve ayaklarda devamlı durdurulamayan dans hareketleri. Bu bir bazal ganglion sorunudur. Onun için kız çocuğu 14 yaşında nörolojiye geldi. Sydenham Koresi var. Daha önce hiçbir şey yokmuş. 10 günden beri tanınız Sydenham olmalı. Çünkü Türkiye'de Sydenham Koresi çok görülür. Onun için kızlarda olduğunu unutmayınız. Peki bir streptokok enfeksiyonu kaç gün tedavi edilmezse ara riski taşır? 10 gün. 10 gün tedavi etmezseniz bir enfeksiyonu ara riskiyle karşı karşıyasınız. Arada kalbi görüyorsunuz. Bu çocuk ara sonucu ölmüş bir çocuğun kalbidir. Ne görüyorsunuz bakın? Kalp ödemli ve şiştir. Çünkü ne oluyor peki? Hemen çizelim. Buraya antikorlar geliyor. Ne antikorlar bunlar? Anti-M antikorları. Hatırlayın, anti-M antikorları anti-miyozin gibi davranıyordu. Ne olmuş bakın? Antikorlar her yere yapışıyor. Antikorlar gelince kim geliyor buraya? Tabii ki kompleman aktif oluyor. Kompleman kimi getiriyor? Cevap nötrofilleri ve arkasından lenfositleri ve iltihap oluşuyor. Sıra böyle. Antikor, kompleman, nötrofil ve lenfosit. Daha sonra burası önemlidir. Bakın kapağa bakınız, okla gösterilmiş. Antikorlar kapağa oturuyorlar. Peki kapakta ne oluyor bu sefer? Kapakta kompleman aktif olduğu zaman buraya da lenfositler çöküyor. İşte kapakta küçük küçük vejetasyonlar oluşuyor. Kapak vejetasyonları. Peki ne oluyor bu anda? Tabii ki hastanın semptomları. Nedir kardit semptomları? 1. Kalp yetmezliği. 2. Kapak yetmezlikleri başlıyor. Karditin en önemli semptomu kalp yetmezliğidir. Ama şunu çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Buraya dikkat edin. Akut dönemde bir deformite kalmıyor. Bakın şöyle yazar bakın. This lesion not embolized, do not produce significant valvular deformity. Early stage rheumatoid valve. Ne zaman sekel bırakıyor? Kronik dönemde. Yoksa akut dönemde bir sekel yok. Uzun dönemde sekel bırakıyor. Bakın bu da histolojisi. Görüyor musunuz? Bakın antikorlar neyle geldi? Kalbe kanla geldi. Bakın bu koroner arter. Koroner arterlerin çevresinde bakın yoğun inflamasyon görüyoruz. Bakın şuna bak, görüyor musunuz? Bakın bu kas tabakası.
Bakın şöyle gördünüz mü? Bakın şurası full inflamasyon bakın. Evet. Daha büyük büyütmeyi alın. Ne görüyorsunuz bakın. Dikkat edin. Şunlar dev hücre, gördünüz mü? Dev hücre ne? Dev hücre monositlerin birleşmesiyle oluşan hücredir. Neydi bakın böyle oluyor değil mi? Çok çekirdekli. İşte bu arada görülen dev hücrelere Aschoff deniyor. Aschoff. O zaman altını çizersek yukarıda yazıyor. Arada görülen Aschoff. Aschoff'un üstüne herkes yazıyor. Dev hücredir. Hepiniz daha önce dev hücre öğrendiniz. Neydi dev hücre? Monositlerin birleşmesiyle oluşan hücredir. Çok ilginçtir ki ara akut bir olay olmasına rağmen kronik bir yangı paterni gösterir. Çünkü otoimmün ya biliyorsunuz. Otoimmün hastalıklarının hepsi şeydir. Lenfosit monosittir. Yani otoimmün olup nötrofil hemen hemen yoktur. Bütün otoimmünler kronik diye kabul edilir. Yani bütün otoimmün iltihaplar kronik. Neydi kronik? Lenfomonositer. Akut neydi? Nötrofil. Akut iltihap, nötrofil, kronik iltihap, lenfosit monosittir. İşte bu aranın bu işte komplemanı var, dev hücre var. Bu dedik ya kapaklarda vejetasyon oluşuyor. Bunlara McCallum plağı denir. McCallum plağı bakın şu işte okla gösteriyorum. Şunlar. Kapak üstündeki lezyonlara deniyor. McCallum plakları. Herkes şunu çiziyor. Kardit eşittir kalp yetmezliğidir. En sık ölüm nedeni neymiş? Kardit. Neden? Kalp yetmezliği yaptığı için. Nefes darlığı yapar ve akciğer ödemi yapar kardit. Peki arayı nereden bileceğiz? Arada anti-M antikorlar kalbe saldırır. Bazal gangliona saldırır, bir de eklemlere saldırır. Kalbe saldırdığı için kardit, bazal gangliona saldırdığı için Sydenham, ekleme saldırdığı için artrit yapar. O zaman majör kriterler. Kardit ve artrit ve koredir. Artritin en büyük özelliği yazıyoruz, gezici olmasıdır. Migratuar denir. Migratuar gezici. 8 yaşında kız çocuk pazartesi okula gidemiyor. Sıkıntısı sağ ayak bileği üzerine basamıyor.
Akşama doğru diz ekleminde de sorun çıkıyor. Diz eklemi ağrılı. Bakın ne oluyor? Geziyor. Eğer böyle önce ayak bileğinden başlar genellikle, sonra dize gelir. Buna gezici patern deniyor. Böyle bir şey gördünüz mü karşınızda bir ara var demektir. Ara vakası var demektir. Salı günü ve çarşamba günü çocuğun ateşi olduğu gözleniyor. Bütün inflamasyonu ateşle gider biliyorsunuz. Ateş minör kriterdir. Cuma günü genel durumu bozuluyor ve nefes darlığı gelişiyor. Bu karditi gösteriyor. Çocuğun muayenesinde vücudunda şöyle lekeler var. Kırmızı renkli, özellikle sırtında ve göğsünde şöyle. Buna erythema marginatum deniyor.